AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Yasin Aktay, AK Parti'nin en büyük Kürt partisi olduğunu iddia etti. İsim vermeden H D P'yi eleştiren Aktay, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kürtlerden oy isteyenlerin Kürtlere bugüne kadar acıdan başka hiçbir şey vermediğini söyledi.
Yani o doğru da o bir e, siyasi teknik açısından anlamı olan bir şey değil.
Evet.
Ya onun etkisi olmak boş lafım.
Evet.
Yapılacak şey Türkiye'nin Türk İslam Birliği doğrultusundaki ruhunu iyi vurgulamak.
İnşallah.
İslam Birliği ruhuyla Kürt kardeşlerimize yaklaşmak.
Evet.
Onları o açar, ferahlandırır. Yani Irak'a gidebilmek, İran'a gidebilmek, Azerbaycan'a gidebilmek, her yere gidebilmek özgürlük, ferahlıktır.
Tabii inşallah.